Gecenin üçüne ne olur ne olur demeyin. Güncelleme diye uyanırsınız, sevinirsiniz ve sonra güncellemenin boktanlığından kaynaklı üzülerek uyursunuz arkadaşlar. Bugün böyle bir videonun içerisindeyim. Güncelleme var, mission falan filan diyor. Siz bir hype'landınız, farkındayım. Çünkü hem Discord'da hem de telefondan sağ olsun birkaç tane arkadaş bana anında yazdı. Abi video, abi video diye. Baktım, okudum, hayal kırıklığına uğradım. Normalde biliyorsunuz ki her zaman hype'lı hype'lı anlatırım. Şu geldi, bu geldi, çok güzel, piyasa uçacak, of be falan yaparım böyle. Bunu görünce hiç böyle olmadım ya. Ne yalan söyleyeyim. Belki gece üç biraz yorgunum diye de olabilir ama yani hiçbir makarası yok. Diyeceksiniz ki ne geldi? Abi hiçbir şey gelmedi. beş gigabayt kocaman map, map indiriyoruz sadece. Yeni map indiriyoruz sadece. Şimdi teker teker gidiyorum. Onun dışında eğer yaptığım içerikler ve videolar da hoşunuza gidiyorsa kanalı desteklemek için abone olabilir veyahut videolara da beğeni atabilirsiniz. Başka hiçbir şey istemiyorum. Teşekkürler. Şimdi yeni maplerimiz geldi ve burada böyle bir ekran geldi bizlere arkadaşlar. Oyunumuzun sol köşesinde tam tamına burada, burada rekabetçi ile Grey ile oynarsınız ve yedi round galibiyet alırsınız. dört yüz yirmi beş X P kazanacaksınız denilen bir tane mission'ımız var. Bir tane görevimiz var. Peki bunun olayı ne? Bu Armory Pass'a bağlı olan bir şey mi yoksa bu tamamen yeni gelmiş bir sistem mi? Ondan bahsedeceğiz. Aslında bu Armory Pass'a bağlı olmayan bir şey ve siz oyunu oynadıkça size oyun daha fazla X P verecek. Bu X P'lerle de klasik olarak her kırk level'da bir, bir tane rozet alabiliyorsun. Aslında hiçbir makarası yok. Peki niye böyle bir şey eklediler? Tamamen ve tamamen herkes mission getirin, mission getirin, görevleri getirin diyorlardı. Ama biz mission ve görevlerden kastımız co-op mission'lardı. Bu eski Phoenix'in, e, base'lerine sızdığımız oyunlar, farklı farklı silahlar kullandığımız, farklı farklı bosslarla savaştığımız o efsanevi co-op mission'lardı. Hatırlarsınız hepimiz yüksek ihtimalle. Hepimiz severek oynamışızdır. İlginç ilginç bir sürü e, modu vardı. İlginç ilginç hikayeleri vardı. Çok severek oynuyordum. Ben böyle bir şey gelecek zannetmiştim. Ben burayı tıklarken böyle bir beklentim vardı. Hiç buna benzer bir şey gelmedi. Ama ve lakin mission'lar, bu görevler her hafta güncellenecekmiş arkadaşlar. Her yedi günde bir yenileneceklermiş. Ve bunlar şimdilik her ne kadar işte Grail'de yedi tane round oyna kazan X P al tarzındaki şeyler gibi duruyor olsa bile şahsen böyle olmayabilir. Çünkü belki de bir ay sonra, iki ay sonra ilk kez şu co-op mission'ı oyna ve bin X P elde et, beş yüz X P elde et gibi bir görev gelebilir. Ya da yedi tane şurada maç at, bir tane skin al, bir tane kasa al, bir tane drop hakkı kazan tarzındaki şeyleri de döndürebilirler. Bence şu anda bir deneme yapıyorlar. Biz bunu X P ile başlayalım. Sevilecek mi, sevilmeyecek mi? X P varken ne kadar oynanacak, az mı oynanacak, çok mu oynanacak? Baktınız X P varken insanlar bunu oynamadı. Belki de bu sefer ödülleri de değiştirecekler. Hiç belli olmaz. Peki demiştim dört buçuk beş gigabayt bir güncelleme indirdik. Neler indiriyoruz oyunun içerisine?
Oyuna yeni bir tane map'imiz Grail geliyor. Grail'i ben daha önce görmedim. E, ne workshop'ta ne de burada. O yüzden çok büyük bir fikrim yok. Eskiden map'leri oyun içinde inceliyorduk videolarda ama böyle yirmi dakika oluyor. O yüzden çok umurumda değil şahsen. Eskisi gibi yapmıyorum. Ama merak ediyorsanız illa her map'i bir incele bir fikrini belirtirseniz de bir sonraki videoda onları yaparız. Yorumlardan yazabilirsiniz. Grail map'i böyle tam tamına bir theme park'a benziyor. Böyle Disneyland tarzında, e, Vivaland tarzındaki bir yere benziyor şahsen uzaktan baktığım zaman. Sonra efsanevi O G map'lerden bir tanesine geçiyoruz. Broken Fang, e, pardon Broken Fang demişim. Shattered Web'den daha önceki e, Bloodhound dönemi gelmişti yanlış bilmiyorsam. Ve Agency. Bayılırım. İnanılmaz bir map. Agency görünce elim, gözüm, her yerim operasyon hissettiriyor. Böyle dediğim gibi Bloodhound dönemine geri dönmüş gibi geliyorum. Falchion Knife'ların ilk çıktığı döneme geri dönmüş gibi dönüyorum. İnanılmaz keyifli bir harita. Bunda zamanında C S basit eğlence oynamadıysanız inanılmaz büyük şeyler kaybetmişsinizdir. En azından Agency geldiği için mutluyum. Bence çok kaliteli bir harita. Oynaması da çok zevkli. Rekabetçisi zevkli değil ama basit eğlencesi harbiden çok zevkli. Salak saçma taktikleri var. Salak saçma noktaları var. Bu da ayrıca bir hostage map. Yani rehine map'i. E, bomba plantleme map'i değil, onda ufak olarak not düşmek istiyorum. Son map'imiz ise burada Jura. Jura'yı da daha önceden görmedim. Hafif bir cobblestone teması var gibi duruyor. Ne bekliyor ne beklemiyor onun hakkında çok büyük bir fikrim yok. Fakat yeni map'lerin, en azından Agency haricindeki yeni gelen map'lerin bir teknolojik anlamda C S'nin yeni Source iki oyun motorunu avantajlı bir şekilde kullandığını görmek isterim. F P S'imizin içine sıçacak bile olsa görmek isterim. Onun dışında bununla birlikte bitmiyoruz. Bir tane de e, özür dilerim. İki tane de yeni Wing Map map'imiz var. Birisi Brewery ve diğeri de Dogtown adı altına ve gene ikisini duymadım. Ben çok güzel e, Wingman map'leri, çok güzel beş versus beş map'leri görüyorum workshop'ta. Hep de oylamaya çalışırım. Hiç güzelleri gelmiyor. Belki bunlar güzeldir. Belki benim ön yargım vardır. Çünkü sadece Agency'yi biliyoruz doğal olarak. Ama olur da oynarsınız veya bir inceleme videosu çekersek daha ayrıntılı bakarız. Onun dışında son gelen güncelleme ise Skins Monkey. Nasıl ya? Çok seviyoruz herhalde, bilmiyorum. Neyse, Skins Monkey'de bilmiyorsanız da klasik olarak yapılan bir sistemimiz var Skins Monkey'de. Skininizden sıkıldığınız, yeni bir skin almak istiyorsanız, elinizdeki skinleri değiştirmek istiyorsanız ve bunları yaparken de güvenilir bir site kullanmak istiyorsanız Skins Monkey'i kullanabilirsiniz. İstediğiniz skinleri koyuyorsunuz. LEGOCAN kodunu kullanıyorsunuz. Bir de ilk takasla beş dolarlık bonusunu elde ediyorsunuz. Kendi bütçenize göre bir item arıyorsunuz. Sallıyorum, ben play skinlerinden sıkıldım. Güzel bir bıçak almak istiyorum. Hemen buradan Slaughter'ımı aldım. Kafam rahat. Takasımızı yaptım. Diyelim ki takas yapacak iteminiz yok. Sıfırdan item almak istiyorsunuz. Hiç problem yok. Gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Bununla da bitmiyor. Takas yapacak iteminiz yok. Satın alıp yapmak istemiyorsunuz. Ve sadece siteyi nasıl avantajlı kullanabilirim diye bakmak isterseniz de freebies kısmı var veya Türkçe'de hediyeler kısmı. Onunla da birlikte günlük, haftalık ve aylık olarak çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde.
Ve bunu yaparken yapmanız gereken tek şey siteye sadece giriş yapmak ve buradan free entry kısmına girip beleşten e, çekilişe katılmak. Ara sıra çıkıyor. Tabii ki de bir sürü insan katılıyor ama ben birkaç kere Discord'da görmüştüm. O yüzden de yalan söylemediklerini biliyorum. Sponsorum olmasına rağmen bu konuda <laughs> güvencem rahat çünkü kanıt gördüm. Şimdi şakası bir yana buradaki Steam sayfasına bakalım ve burada bizlere neler yeni geldiğinden bahsetmek gerekirse burada kısacası olarak görevlerinizi eğer oynamak isterseniz bunları oynamak zorunlu değil. Yani oynamazsanız hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Oynayıp veya oynamayıp tamamen sizin kararınız bunlar. Ve oynamak istediğiniz zaman da yapmanız gereken şey çok basit oyun içinde. Onu da göstereceğim. Bilerek de o yüzden oyunu açtım. Ve e, eğer tamamlarsınız bonus X P veriyor. Tabii ki de burada direkt sadece bonus X P yazması birazcık bir soru işareti. Çünkü ben dediğim gibi gelecekte skin vermese bile bir kasa vermesini, özel bir koleksiyon olmasını, en kötü en kötü yüz görev tamamlarsan şöyle bir jeton, elli görev tamamlarsan şöyle bir rozet, işte toplamda on beş görev bir yıl içerisinde yaparsan şu renk bir şey vereceğiz, bu renk bir şey vereceğiz, çağrım, mağarım, böyle basit bir şey verilmesi benim şahsen çok hoşuma gider. Çünkü böyle eşyaları e, alabilmek ve böyle eşyalara sahip olabilmek benim her zaman çok hoşuma giden noktalardan bir tanesidir. Bu yüzden hakiki pinleri de her zaman almak istemişimdir. Daha ne yazık ki hiçbir zaman nasip olmadı. Ve buradan da missionlarınıza yani görevlerinize ana menüden katılabiliyorsunuz. Sıfırdan bir mission seçmek yok. İnsanlar rastgele de vermiyor. Ben dört beş tane takipçime sordum. Herkesin görevi Grail haritasında arkadaşlar. Bu da yüksek ihtimalle herkesin her hafta aynı görevi yapacağından bahsediyor. Onun dışında community map'lerimiz var. Mission yapmak için de yapmanız gereken tek şey çok basit. Oyuna giriyorsunuz. Sola tıklıyorsunuz. Rekabetçi on Grail yazıyor ve tıklar tıklamaz direkt sizleri bir queue'ya atıyor. Yani sizleri sıraya atıyor. Buradan bir görev seçemiyorsunuz. Şunu yapayım, bunu yapayım, hiçbir şeyiniz yok. Ve oyna kısmınızda gene buna özel çıkmıyor. Sadece oyna kısmınıza geldiğiniz zaman sol altta gene buradan sizler için Grail haritasını özel olarak bu görevi yapan, bu mission yapan insanlarla birlikte oynayabiliyorsunuz. Gerek var mıydı? Yani tartışılır. dört yüz elli X P için insan yormaya gerekiyor mu? Gerekmiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Sallıyorum, benim şu anda drop zamanım gelmiş. Oynayacak olsam normal bir Premier girmektense bir el Grail oynarım. yedi roundumu alırım. Sonra da A F K kalırım. Gelirim, e, beleş X P'min keyfine bakarım. En azından o konuda bir avantaj. Özellikle de X P boost'u bitenler veyahut, e, yüksek seviyede hizmet rozeti kasmak isteyenler, işte benimkisi mavi değil de yeşil olsun, yeşil değil de kırmızı olsun tarzındaki triplere girenleriniz varsa ki elbette, e, ben eskisi gibi kasmıyorum ama ben iki bin on altıdayken mesela bunu iki level yapmıştım. Örneklendirmek için gösteriyorum. Böyle kasmak isteyenleriniz varsa kötü bir fırsat değil. Ha, benim çok umurumda değil. Bence çok da boş bir güncelleme. Bence Hype'ı hype'ı hiçbir şey yok, ne yalan söyleyeyim. Ama umuyorum ki gelecekte bu mission'ı daha güzel bir şekilde değerlendirirler. Her hafta yenilenecek. Farklı ödüller, farklı taktikler veya farklı şeyler gelir. İnşallah gelip Molotov'la beş adam öldür. Yok Grenade'le yirmi adam öldür. Tarzı aptal salak şeylerle uğraşmayız. Hani round win, şu oyunu kazan, şu map'te oyna, şu kadar kazan, eyvallahım. Ama salak saçma şeyleri hiç eyvallah değilim. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bye bye. Skins Monkey videoyu sponsorlukları için teşekkür ederim ve siz de kanalı desteklemek isterseniz de kanala abone olabilir veyahut videoya beğeni atabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.